Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber katlanabilir bir telefonu kutusundan çıkartacağız ve biraz şunu konuşmak istiyorum. Katlanabilir bir telefon bizim hayatımıza ne kadar? Şimdi telefon satın alacaksanız yakın zamanda ya da bir gün alacaksanız bu bilgiyi alın cebinize koyun ve videonun sonuna kadar kalın. Çünkü katlanabilir telefonun içine eğer kendisine has bir işletim sistemi koyarsanız ve Top bindeki uygulamanın yüzde doksanını bu telefona özel ayarlarsanız kullanım deneyimi çok farklı bir yere gidiyor. Şimdi sizlerle beraber Tecno Phantom beş Fold'u kutusundan çıkartacağız. Şöyle bir göstereyim. Üzerinde jelatin var. Önce o jelatini bir çıkartmam gerekiyor. Şöyle kutunun jelatinlerinden hızlı bir şekilde ben kurtulmak istiyorum. Hemen şu şekilde. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Güzel bir kutu karşımıza çıkacak gibi, bakın Phantom. Tecno'nun Phantom'unu görürseniz bu telefonun bir amiral gemisi olduğunu anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda telefonu kutusundan çıkartacağız. Bu böyle yaprak gibi açılıyor kanka, bak şöyle. Hop. Gördünüz mü? Burada bizlere bir mesaj verilmiş. Şu şekilde görebilirsiniz. Hemen şunu şöyle kaldırıyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kutu güzel kokuyor. Harbiden kutu güzel kokuyor. Phantom beş Fold'u görüyorsunuz arkadaşlar. Çok büyük bir ekran var. Bu büyük ekranı eğer işletim sistemiyle beraber güzel kullanırsanız gerçekten farklı bir hale geliyor. Dur, önce kutunun içine bakalım. Bekle. Hemen telefonun heyecanına kapılmayalım. Şu şekilde arka tarafta bir kutu gibi bir şey var ama bunun içinde herhangi bir şey var mı diye şöyle bir bakayım. Yok. Bunu yırtmam mı gerekiyor? Yok. Neyse, kutuya çok fazla zarar vermeyeyim ama buradan bir şey çıkmayacak gibi. Hemen şöyle kaldırıyorum. İşte bu güzel. Bak, kılıfı içinden çıktı. Şöyle kılıfı da göstereyim. Kılıf bu arada karbon. Bakın, görüyor musunuz oradaki detayları? Garanti belgemiz var ve sim iğnemiz burada bulunuyor. Hemen şöyle çıkartalım. Bu telefon bu arada yüksek hızda şarj olabiliyor arkadaşlar. Tabii ki de kutudan çıkan bir adaptöre ihtiyacınız var. Burada kırk beş watt gücünde bir adaptörümüz bulunuyor. Çok tatlı. Burada ne var? Burada da kablomuz bulunuyor. Şunlar neymiş? Ha, bu doldurmak içinmiş. Tamam, bunu daha geri koymayacağım. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu telefon kalının kılıfı nerede? Bu kadar mı? Şundan mı çıkacak? Nereden çıkacak? Buradan mı çıkacak? Nasıl yani? E bu arkayı mı koruyor? Ha, önde ekran var abi. Değil mi? Ben kafayı yemişim. Dur, önde ekran var. Önde de arkada da çok güzel bir ekran var. Saniyede on defa ile yüz yirmi defa arasında ilerlenebilen. Şimdi kutuyla şöyle bir işimiz bitsin. Kutuyu ben şöyle bir uzaklara göndereyim. Şimdi Tecno Phantom beş ile tekrar baş başa kaldık arkadaşlar. Ya bir şey söyleyeceğim. Katlanabilir telefon alacaksınız, en azından değmesi gerekiyor ki tasarımsal olarak da değmesi gerektiğini söyleyeyim. Bakın, N F C'nin de telefonun burada olduğunu söylemişler. Hemen şöyle açıyorum. Hop, baley. Vay. Büyük ekran güzel. Şöyle şuraya çeviriyorum. Burası da tatlı. Şimdi şöyle bir telefonun sağ tarafına bakalım. Burada sesi açma kapatma butonumuz var. Aynı zamanda parmak izi okuyan bir yapımız var. Bu arada telefonu elde tutması çok güzel. Bir tık ağırlığını hissediyorum ama elde tutması çok güzel. Kullanması çok keyifli. Hemen şöyle bir açayım. Alt tarafını göstereyim arkadaşlar. Burada bir tane mikrofonumuz var. Type-C girişimiz tabii ki var. Sim kartı takabileceğimiz bir yer var. Aynı şekilde yukarı tarafta da burada bir hoparlör ve mikrofonumuz var. Bir şey söyleyeceğim. Yapı çok güzel Esra abi, görüyor musun? Bak Bir de bak şu, bak yaylı bir mekanizma var bak. Bu da çok iyi. Diğerlerinde normalde kalıyor. Bu böyle açılıyor. Hani bu zamanla çok iyi mi çok kötü mü karar veririz. Bak şöyle şuradan mesela kurmaya başlayayım. Hemen kuralım. Bu arada ekran biraz patlıyor olabilir. Çok yüksek bir parlaklığı varsa. Ben telefonu önce buradan kurayım bak. Önce bir küçük ekrana alışın. Ardından da büyük ekrana geçince neler olduğunu ben sizlere göstereyim. Hemen Wi-Fi'ye de bağlanalım. Abone olun yazıyor arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hemen bağlanalım. Şimdi buradaki ekrandan da bahsetmek istiyorum. Buradaki ekran altı nokta dört inç büyüklüğünde. Ondan dolayı buradaki klavyeyi çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Full H D bir çözünürlük var. Aynı zamanda da bir AMOLED panelin burada olduğunu söyleyeyim. Hemen biz buraya kayıt olduk. Ardından da ileri ileri diye devam ediyoruz. Şimdi hemen ben sizlerle beraber şuraya doğru geçeceğim. Bakın hop geçtim. Görüyor musunuz? Ekran kocaman oldu. Buradaki ekrandan da bahsedeyim. yedi nokta seksen beş inç büyüklüğünde bir AMOLED ekran var. iki bin iki yüz doksan altıya iki bin çözünürlük var. Yani iki K Plus'lık bir ekrandan bahsediyorum. iki K Plus şu demek Full H D'nin üstünde, tam dört K değil ama güzel bir seviye. Yani dört K olsaydı çok enerji harcardı. Çok işte sizin telefonunuzu zorlayabilirdi ama iki K'nın ben çok yerli yerinde olduğunu söylemem gerekiyor. Hemen şöyle L'mizi çizelim buraya. Sonraki diyorum. Onayla diyorum. Parmak izi, A bu yüz, önce yüz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok iyi şey yaptı. Yüzümü gösterdiği kamera bayağı iyi duruyordu. Parmağını yerleştir diyor. Tamam, yerleştireyim. İyi, güzel. Bu da hızlı. on numara. Bu testi de hemen hızlıca tamamladık. Sonraki diyorum, sistem navigasyonunda düğmelerle mi böyle mi kullanmak istersin diyor. Ben bu şekilde kullanmayı seviyorum. İleri diyorum. Ardından da nazik bir hatırlatıcı ol diyor. Yani böyle zap zup zap zup kapatma diyor. Güzel. Böyle ters açmayı da kapatma diyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Çok güzel çalışıyor. Yani şu yapı, bir şey söyleyeceğim. Eğer katlanabilir bir telefon alacaksanız ve premium bir yapıda olmasını istiyorsanız bunu sevdim. İleri diyorum. Büyük ekranın özelliklerini keşfedin diyor. Ben bunu anlatacağım. Yani aslında burada telefon teknik özelliklerini anlatırken de işletim sisteminin ne kadar önemli olduğunu sizlere söyleyeceğim. Büyük ekranda yaratıcı çekimler yapabilirsiniz diyor. Burada bir ablamız var bakın. Hemen ne yaptı? Arka kamerayı kullanarak geçebildi. Şimdi ileri diyorum. Tek ekran birden fazla işlevsellik diyor. Sol tarafa işte herhangi bir borsayı takip edebilirsiniz. Twitter'ı takip edebilirsiniz. Sağ tarafta da kız arkadaşınızla mesajlaşabilirsiniz. Bu harika. Daha fenasını söyleyeyim. Eğer uygulama destekliyorsa sol tarafta uygulamanın herhangi bir menüsünü kullanabilir. Sağ tarafta uygulama yine herhangi bir menüsünü kullanabilirsiniz. Yani mesela WhatsApp destekliyorsa sabit, solda başkasıyla mesajlaşabilirsin. Sağda başkasıyla mesajlaşabilirsin. Bunu test ederiz. Ve bilgisayar bağlantısı da var. Bilgisayara direkt bu telefonu bağlayabiliyorsunuz. Diyelim ki bilgisayarda kopyaladığınız şeyi buraya alabiliyorsunuz. Ya da farklı bir şekilde sizler bilgisayardaki görüntüyü sürükle bırak şekilde bu telefonu alabiliyorsunuz. HiRes Fold. Bu işletim sistemi telefon için özel olarak üretilmiş arkadaşlar. İleri diyorum ve Android on üçün de kullanıldığını görüyoruz. Şimdi buradaki ekran sekiz yüz nit parlaklığa kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ve yüz yirmi hertzlik bir yenileme hızıyla beraber bizleri bekliyor. Ancak L T P O ekran buradaki ekranın hızlı bir şekilde sizlere yanıt vermesini sağlıyor ve on ile yüz yirmi F P S arasında dönüyor. Hemen şöyle telefonu indiriyorum. Bakın otomatik bir şekilde buraya geldi. Ama şunu söyleyeyim. Normalde görüntünün oraya senkron edilmesi gerekiyor. Yani Bu menü nereye gelecek? Bu buradaydı. İşte bu not biraz önce daha küçüktü. Ben şimdi bunu nasıl ölçeklendireyim gibi dertler vardı. Ama Tecno Phantom beşin içerisinde özel bir grid teknolojisi var. Burayı aslında böyle ızgaralarla ayırmış durumda ve gerektiği zaman hemen dikeye çok hızlı bir şekilde dönebiliyor ve herhangi bir şekilde kafası da takılmıyor. Bu telefonun en büyük özelliklerinden bir tanesi de bu. Bu telefonun içerisinde beş bin miliamperlik bir batarya var. Büyük ekranı görünce aklınıza gelir diye söyleyeyim dedim. beş bin miliamperlik bataryayı da içinden çıkan, kutunun içerisinden çıkan adaptörle beraber arkadaşlar on beş dakikada yüzde kırk oranında ortalama elli beş dakika içerisinde de şarj edebiliyorsunuz. Burada hemen telefonun kısmına geleyim ve burada teknik özelliklere de bakalım. Tecno Phantom beşi görebiliyoruz. Burada Dimensity dokuz bin Plus'ı görebiliyoruz ki bu güzel bir işlemci arkadaşlar. Telefonda yaptığınız işlemleri çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Mesela hemen şöyle aşağıya çektiğinizde bakın ne yaptı? Sol tarafa ayarlar uygulamasını aldı. Sağ taraftan da herhangi bir uygulamayı seçmenizi istiyor. Oturum aç diyorum. Bilgiler kontrol ediliyor diyor. Google hesabıyla giriş yapalım ve uygulamaları indirip nasıl kullanabileceğimizi size göstereyim. Bu arada hemen ön ekrandan da bahsedeyim o bana giriş bilgilerini getirirken. Ön ekranı da ikiye bölünürlük bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen buradan ne yapalım? Oturumumuzu açalım. Dediniz ki ben bu öndeki ekrandan sıkıldım. Metroya geldim, eve oturdum, artık geniş ekranı kullanabilirim. Buradaki telefonun içerisindeki işletim sistemi katlanabilir bir telefona ait olduğu için hemen ne yapıyor? Uyum sağlayabiliyor. Ama bu biraz Tecno ile alakalı bir durum. Çünkü sizin Play Store'daki bin tane uygulamanın, ilk bin tane uygulamanın yüzde doksanı bu telefona özel optimize edilmiş. Aynı zamanda da iki bin tane uygulama bu telefona özel olarak optimize edilmiş bir şekilde kullanılabiliyor. Mesela hemen Instagram'a giriyorum. Bakın normalde bu kenarların boş kalması gerektiğini düşünebilirsiniz. Ama Instagram'ı da böyle büyük bir ekranda kullanabiliyorsunuz. Kullandıktan sonra deneyimlere de bakmak gerekiyor. Hemen burada mesela WhatsApp'ım inmiş. WhatsApp'ı da büyük ekranda kullanıyorsunuz. Dediniz ki canım sıkıldı. Bu arada iyi ki nazik davranın dedi ha. Biraz hızlı davrandım ama şöyle de kullanabilmek mümkün. Hemen Türkçe diyor. İleri ileri hareket edebiliyorsunuz. Şimdi buraya WhatsApp'ı sahibini ve Instagram'ı yükledim. Arayüzü hemen göstermek istiyorum. Mesela sahibinden giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde yandan yatma, ölçek sıkıntıları gibi bir sıkıntı yok. Hemen yatağa çeviriyorsunuz. Grid teknolojisi sayesinde gördüğünüz gibi oğlum ne araba bakılır ha buradan. Senin Fiesta kaç modelde?
iki bin on.
Buradan bir piyasa araştırması yaparsın. Diyelim ki çıktınız, dışarıdasınız. Hemen ön tarafa geliyorsunuz. Şu şekilde kullanıyorsunuz. Bakın bu da çok güzel bir şekilde kendini ayarladı. Şimdi siz böyle bakıyorsunuz keyifli keyifli. Bir anda hanım yazdı. Dedi ki WhatsApp'tan bana niye cevap vermiyorsun? Hemen yapacağınız şey şöyle aşağı indiriyorsunuz. Ardından da sağ tarafa WhatsApp'ı koyuyorsunuz. Buradan da mesajlaşmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Mesela kabul et dedi. Buradan klavye geliyor. Hanım ben eve geleceğim diye konuşuyorsunuz şu anda. Tabii ki bunca özelliği kullanabiliyorsanız bunun iki sebebi var. Bir tanesi yazılımın çok iyi olması gerekiyor. Uygulamaların aktif bir şekilde özelleştirilmiş olması gerekiyor. İkincisi de işlemcinin hızlı olması gerekiyor. Ben buradaki işlemciye biraz daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Buradaki MediaTek Dimensity dokuz bin Plus işlemcisi dört nanometre mimariyle beraber üretiliyor ve maksimum üç nokta iki gigahertz'e kadar çıkabiliyor.
Bunun güzel bir değer olduğunu sizlere söyleyeyim. İşlemciyi kullanırken çok yüksek performans alırken buradaki büyük ekranda oyun oynamanın da çok keyifli olacağını söyleyeyim. Mesela ben klasik P U B G oyunumu hemen buraya mesela yükleyeyim. O sırada da indirmiş olsun. Şimdi size şöyle bir şey göstereyim. Not defterine geldiniz arkadaşlar. Burada oturdunuz, hop not almaya başlayacaksınız. Yeni bir not çıkartacaksınız. Hemen burada not alıyorsunuz. Ardından aa hocanın tahtaya yazdıklarını da ben not almıştım diyorsunuz. Şöyle aşağıya indiriyorsunuz kolay bir şekilde. Buradan ne yapıyorsunuz? Direkt galeriyi buluyorsunuz. Bu biraz önce çektiğim bir fotoğraf. Şöyle üstüne uzun süre tıklıyorsunuz. Ardından hızlı bir şekilde buradaki not defterini de atabiliyorsunuz. Bu da harika bir şey. Ayrıca bu telefonda One Leap denen bir özellik var. Şu an bilgisayarda girip göstermeyeceğim ama telefondaki dosyaları bilgisayara hemen bu şekilde sürüp atabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir cihazda kopyaladığınız şeyi diğer cihazda da yapıştırabiliyorsunuz. Şimdi diyelim ki buradaki uygulamada bir sahibinden linki gördünüz. Hemen alıyorsunuz linki, burada kopyalıyorsunuz. Bilgisayarda yapıştır diyorsunuz tarayıcıya ve istediğiniz gibi de kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Genel olarak telefonun işlemcisi ve yazılımı ile alakalı detaylar böyleydi. Bu telefonla çok güzel fotoğraflar çekebiliyor, oyunlar oynayabiliyorsunuz. Bundan dolayı da yüksek depolama alanına ihtiyacınız olacak ve iyi bir RAM seviyesine de ihtiyacınız olacak. Hemen telefonum kısmına geldiğinizde burada telefonun direkt olarak on iki gigabayt RAM ile beraber geldiğini görüyorsunuz ve üzerine daha fazla RAM'i de koyabildiğimizi görebiliyorsunuz. Mesela sanal RAM'i ben istersen buradan dokuz gigabayta kadar arttırabiliyorum. Şu anda on iki artı altı kullanabiliyormuşuz. Bu harika. Telefonun içerisindeki RAM şu anda on iki gigabayt L P D D R beş X RAM olduğunu söyleyeyim. U F S üç nokta bir teknolojisiyle beraber hızlı aktarımları, kopyalamaları beş G teknolojisinde Türkiye'ye geldiğinde kullanabileceksiniz. Şimdi burada hemen geniş açılı kameraya da geçebiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi burada ana kamerayı görüyorsunuz ve iki x optik zoom'u da gerçekleştirebiliyor. Buradaki telefonda elli megapiksel çözünürlüğünde de bir ana kamera var. Hemen şöyle arkada göstereyim. Aslında tam ana kamerada diyemeyiz ama telefoto kamera bir nokta doksan sekiz diyafram değerine sahip ve E I S ile beraber sallantıyı azaltıyor. iki kata kadar optik zoom, yirmi x'e kadar da dijital zoom gerçekleştirebiliyor. Aynı zamanda biraz önce gördüğünüz geniş açılı kamerada arkadaşlar yüz yirmi derecelik kameralar çekebiliyor. Şimdi size şöyle bir trik göstereceğim ben. Şöyle bir hareket yapıyorum. Ardından bakın yapacağım şeye hop bastım ve şu anda ne görüyorsunuz? Esabili görüyorsunuz. Neden bunu böyle yapmamız gerekiyor? Çünkü biraz önce örnek verdiğim aslında selfie'leri çekebiliyorsunuz. Mesela ben şu anda selfie çekiyorum ama aslında elli megapiksel çözünürlüğünde bir selfie kameram var. Şimdi bakın bu arada geniş açılı kameraya da geçtim. E bu fotoğrafı nasıl çekeceğiz derseniz çok basit. Ses tuşuna basabilirsiniz hemen. Ya bu olay çok iyiymiş bu arada. Çok hoşuma gitti. Hemen şöyle bir ön tarafa da geçelim. Ön tarafa baktığımızda da isterseniz bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ve hop burada da on altı megapiksel çözünürlüğünde bir kameramız bulunuyor. Bakın buna bastım. Telefonu açın ve güçlü arka kamerayla selfie'ler çekin diyor. Aslında biraz önce benim size gösterdiğim olayı aslında burada gösteriyor arkadaşlar. Tamam abi, hop teşekkür ederim.
Bu menüden de şöyle bir çıkayım. Bu arada yazılımsal olarak orada elimin değerse herhangi bir şekilde yanlış yere değmemesi için de kilit yaptığını görmüş oldunuz. Hemen şöyle bir modlara bakalım. Güzel bir arayüzü var bu arada. Film, video, A I Cam. Video özelliklerini de göstereyim. Burada mesela sallantıyı engelleyen bir modumuz var. Full H D otuz F P S'ten Full H D altmış F P S'e çıkıyoruz. Hemen burada gördüğünüz gibi ön kameranın özelliklerini gördük. Peki arka kameraya geçersek video kamera özellikleri nasıl olacak? Hemen şöyle hop açtım. Videodayım şu anda. Arka tarafa çeviriyorum ve bunu da direkt olarak isterseniz dört K altmış F P S'e kadar arttırabiliyorsunuz. Sallanmasın derseniz tıklıyorsunuz ve ultra sabit modu da Full H D'de kullanabiliyorsunuz. Çok güzel. Yapay zekayı bu gibi yerlerde kullanabilmek güzel. Gece modunda görüyorsunuz. Bu telefonla ben sizlere bir iki fotoğraf çekeceğim. Hatta gelin şimdi onlara yakından bakalım. Katlanabilir telefonun işlemcisinin çok iyi olduğunu gördüğünüzde, bu gibi yazılımsal özelliklerinde çok rahat kullanıldığını gördüğünüzde, hatta şu kameraya da göstereyim, bakın hop, hiç bana mısın demeden her türlü şeyi yapabiliyor. Aklınızdaki soru menteşe izi olabilir. Tecno bu konuda biraz iddialı. Çok az olduğunu söylüyorlar ki gerçekten de elimi böyle hareket ettirdiğimde çok az olduğunu ben de biliyorum ve havacılık sınıfı burada bir menteşe olduğunu da söylüyor. Dayanıklı bir şekilde kullanabilmek mümkün. Gayet tatlı bakın.
Hiç bana mısın demiyor bu arada. Hiç korkusuzca kullanırsın yani. Dayanıklı. Günün sonunda buradaki telefonu kullanarak herhangi bir şey yapmak çok kolay. Yani son bir örnek göstereceğim ben bu arada arkadaşlar. Kocaman bir harita deneyiminde burada kullanabiliyorsunuz. Gideceğiniz yere çok rahat bir şekilde yol tarifi alabiliyorsunuz. Ben şu anda adresimi ifşa etmek istemiyorum ama kusursuz bir oyun deneyimi var. Çok güzel. Kusursuz bir film dizi izleme imkanı var. Çok güzel. Ekranı ikiye bölerek işlerinizi gerçekten kolay yapabilme imkanınız var. Tasarım çok şık. Ekranın L T P O yüz yirmi F P S olması çok güzel. RAM'in ve işlemcinin gücüyle beraber buluşunca da harika olmuş. Ben bu telefonu sevdim. Katlanabilir telefonu almamız gerektiğini düşünüyor musunuz? Ama bu işletim sistemi ve bu özelliklerle beraber lütfen fikrinizi belirtmeyi unutmayın.